Hatice kızımız diyor, hocam benim yakınım bir hocaya gidiyorlar ve bu hoca dediğimde yetmiş yaşlarında, fakat bu hocaya birçok insan gidiyor ve bu hoca de, dediğimde birçok kadınlara ve şu erkek kadınlara ve şu erkek senin helalın tepe tepe kullan diyor. Haram olanı helal gibi söylüyor. Hocam ve zina yok diyor. İnsan hayvan gibidir, böyle bir şey yok diyor. Hocam ben bunu duyduğumda çok kızdım ve böyle bir şeyin dinimizde olduğunu söylüyor. Zinanın olduğunu söylüyor. Hocam ben bunu şikayet etmek istiyorum ve bunu deşifre etsem benim için bir sakıncası olur mu? Hocam ellerinden öperim. Hocam size inanmasam yazmazdım. Hocam Allah sizden razı olsun. Son bir şey daha hocam, yanına gelen kadınların hemen elini tutuyor. Evet. Hatice yavrum. Maalesef bunlara biz din düşmanı ve ırz düşmanı diyoruz. Neymiş yavrum bunlar? Din düşmanı ve ırz düşmanı. Böyle insanlar var. Böyle insanlar var. Dinimizde zina yok diyen o sefih ve zavallı, hakikaten cehennem kütüğü olan bu insan, cehennem kütüğü. Allahu Teala kadınlarla erkeklerle nikah düşenlere haremlik ve selamlık yaptırmazdı. Evet. Allahu Teala bak ayet-i kerimede ne diyor? Ne güzel. Ankara'daki derneklerimizden cevap geliyor. Irzını koruyan kadınlar ve ırzını koruyan erkekler. İnsan yaratılmışların eşrefil mahluku. İnsan hayvanlar gibi değildir. Onu söyleyen bu insan, Darwin'in fikrine hürmet eden, Darwin'in fikrine hürmet eden, aslı maymundan gelip diye hayvana imrenen insandan daha şerefsiz ve daha adi bir mahluk olabilir mi? Yaratılmışların eşrefi olarak En şerefli yaratılan bu insan, insan hayvanlar gibidir derse, bundan daha şerefsiz, daha zavallı, daha sefih ve daha adi bir mahluk olabilir mi? Bu ne mah e, böyle insanlar ne yazık ki aramızda var. Bunlar kadınların elini tutmak değil, onların ırzlarına da geçiyorlar. Duyuyoruz. Mahrem yerlerine yazılar yazıyorlar. Onlarla yatıp kalkıyorlar. Ve insan dili varmıyor. Hani bu senin helalındır, bu erkek git ondan tepe tepe kullan. Yani git ondan yat, istediğini yap. Böyle yerleri, böyle yerleri deşifre etmek, böyle yerleri yakalatmak, böyle insanları ortadan kaldırmak kadar sevap hiçbir şey yok. Çünkü bunlar din düşmanlığı ve insanların şeref ve haysiyetini ortadan kaldıracak şekilde, onların ailevi yuvalarını yıkacak şekilde ve bütün pisliği, pisliğiyle, fitnesiyle ortalığı ifsad edecek bu insanları ortadan kaldırmanın en güzel yolu bunları kanunen, kanunen, kanunun pençesine teslim etmek. Ve elinden geliyorsa böyle insanların kocalarına da bunu söylemek ki o insanın hesabını görsünler. İnsan hayatta şerefiyle yaşar. İnsan hayatta namusuyla yaşar. Bir insanın şeref ve haysiyeti, namusu yoksa o insan insanlığından çıkmıştır. Benim şeref ve haysiyetim, namusum olmayacak. Ben bu dünyada yaşayacağım. Ben her an ölümden beter ölürüm, her an. Ama bunlar bu şekilde bazı karanlık emellere hizmet etmekle, şeytanı başına şeyh edinip de onunla dostluk kuranlara bir gurur veriyor. Bir iş yaptıklarını zannediyorlar. Hatice kızım, böylelerini hiç zaman geçirmeden hemen en kısa yoldan bunları ihbar edin. Elinden geliyorsa kocalarına söyleyin, durumları anlatın.
Bunlar insanlığından çıkmış zavallı ve ortalığın şan ve şerefini, insanların namuslarını, ailevi yuvalarını yıkacak efendim ve onları perişan edecek insanların ta kendileridir. Bunları bunları hemen hemen yakalattırmak. Böyle insanları temizlemek. Evet.